Buyurun gelin. Hayatımı çiçek toplayacağım bugün akşam.
Oh!
Baba kesin oturacağım gibi götürme.
<laughs> Ay!
Geldin ne yapayım ben?
Aman kız gelme hindiler gelme, gidin şuradan. Gidin. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz arkadaşlar. Gülü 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 gülü. Gelme Eşam gelme, hadi gidin. Kaynıyorlar bizi bunlar şimdi yol çıkmasa bari. Ana sen git kız. Kaybedelim kazları. Hadi gelme. Gülü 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 gülü. Şş, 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 şş. Hadi gelme, gidiyoruz biz. Hadi arkadaşlar.
Ama bak dünyada olmuyor lan.
Biz. He?
Bak yok bu.
Ha.
Ağzın bir yine götürecek, oturacaksın.
Ha ha. Ay ota bak anan yemiş kız.
Ben de şu yeşile bak ha.
Geçemiyorum buradan, gel geçemeyeceğim mi? Ha.
Bay bay.
Evet arkadaşlar. Bay bay, gelmeyin.
Kapıyı açıyorsun lan.
Gelmeyin. Ama hindiler gelmesin ana. Bu hindiler. Hindiler arabayla çıkmasa bari.
Ne çeker bu hayvanlar?
Evet arkadaşlar, annem babama hayatına çiçek toplamaya gidiyormuş. Eyvah. Doğru bizim hindiler. Hindiler gidiyorlar. Bakın.
Yani bu
Evine geziyorlar öyle. Aman bu hindiler neden böyle ya o?
şey, çayırı çakmayalım artık yine.
Çakma çakmanı.
Güzelsin de çakma. İyi artık o su çakıyor.
Aha.
Aşağıda çakılır.
Aşağıda aşağıda bak beyazı. Evet arkadaşlar. Yola çıktık gidiyoruz.
Araba lastiği işte bunu hiç atarım bunu.
He?
Araba lastiği.
Kızım öyle çiçek olan nereye gidiyorsun? Geçse yana. Bak şurada beyaz sarılar var. Alsana şurada sarıları. Ne güzel bak sarı çiçekler. Lan burada mantar toplamış değil mi biz mantar? Şimdi mantar yok burada. Mantar man yağmur getiriverdin Adana.
Orada oturmuş orada.
Şuradan geçse sen anne. Buradan geçse.
Ve orada oraya götürüyor. Orada değil mi zaten o?
Burada ya.
Nerede?
Buradan şurada.
Hı? Şu sarı şeyi orada oraya götürüyor.
Annem gidiyor. Anne! Anne, aa bak mantar çıkmış bak.
Öyle.
Bak. İnci bıçak mantarları çıkmışlar kız ana gene.
Fazla koku kokular.
Kız taze tabii. Biz, biz yerler için bakmıyoruz kız.
Yok yok, sen yeni bak, versin ona.
Kız çok güzel kokuyor.
Beş altı ay var ha.
Olur mu? Geçen sene bu zamanda topladık biz yedik anne. Var buladı mantar. Mantar var mantar. Anam bak oyun oynuyor. Ne yapıyorsun kız? Ne oyun oynuyorsun? İp atlıyoruz mu? Hadi gelin ip atlamaya. <laughs> Haydi gelin kızlar ip atlamaya. Anam. Anam. Hadi gelin kızlar ip atlamaya da ya. Kız nereye gidiyorsun? Hemen geçsin ya anacığım. Buranın arkasında.
Kız tren geliyor.
Karşıdan çıktı.
Oo, bak tam çıktı karşılarından. Evet arkadaşlar. Sümbül bak şurada kıyılarda var. Sümbül, sümbül.
Bak buna taşılar da.
Sümbül, sümbül ana.
Hayır çayıyor.
Sümbül toplayacağız arkadaş. Ay ayağım.
Şöyle çay var çayıyor.
Ayağım kayrılacak az kalsın kız.
Değil mi?
Ay taşlar yüzünden geç yürünmeye daha. Ay. Ay çiçek alana geldik.
Ay kaç kaç.
Evet arkadaşlar çiçeklerimizi topluyoruz böyle. Bakın.
Kokuyor kokuyor.
He?
Bir şey koktu mı?
Arkadaşlar biz devamlı böyle sümbül topluyoruz. Ee, biz devamlı geliriz böyle sümbül toplama. Değil mi ana?
Evet.
Topla bakalım sümbülleri. Ay.
Evet, topla topla gidince. Ya buna iki metre olmuş la.
Var arkadaşlar. Geçen topladık biz sümbül. Gene topluyoruz sümbül biz. Açtı alanı ha. Aman. E kokuyor mis gibi değil mi?
Bunlar çok su içiyorlar be.
Ne su içiyor?
Bardakta.
Allah Allah. Ay be. Ne yapacaksın ha?
Soğan diye doğrayacağız, salatayı öyle yedireceğiz.
Abo.
Zehirlenmiş de veririz moruldan.
<laughs>
Ne yapayım be? Haber anlama ya.
Baba bak ne diyor sana anam. Eyvah buam morul da gideceğimiz soğan yeşil soğan diyoruz.
Ee, işte sen zaten doğru.
Buam buna, insan buna zehirlenmez be. Ay. Ay sen bak kim topluyorsun?
Aliye.
Hayatına mı?
Evet hayatıma ilk aşkım. Sana bu çiçek alma diyen mi?
Ay.
Bak.
Bak gidiyor Makbule Hanım.
Ben bak ben sana çiçek topluyorum tarlanın orta yerinde.
Evet. İlk aşkım ve son aşkım diyor anacığım.
Abi sen bunu alıyorsun çiçek.
Ay.
Bayramda.
Uuu, au. Bak bayramda bir tane çiçek olsun de ya. Baba bayramda anamın ne sözü verdin? Bak sözünü bekliyor. Kundur alacak mısın?
Almasın yüzünü tükürecekler.
E?
Yüzünü tükürecekler.
Eyvah.
Hiç kaçış yok.
Baba duydun mu? Söz verdiğin yere kişiler de varmış yanında. Almazsan demişler. Ben karışmam.
Bayramda
Yüzü kara çıkar vallahi.
tükürecekler yüzüne.
Eyvah eyvah.
Bak hiç kundur almadı o.
Eyvah. Kun.
Hep lastik oldu çizme ver. Çizme ne yapacağım ben?
Kundur almadı de bu bak.
Böyle çizme giyiyor.
Çizme almadı de ya. Baba için çizme almadı sen ama. Aşk olsun. Şey ayakkabı ayakkabı şey almıyor.
Çizme aldı ya.
Ayak, yılan, şey ayakkabısı ya.
Lastik.
Lastik ayakkabısı. Ne yapacak anam lastik ayakkabısını?
Lastikten düğüne mi gidiyor?
Eyvah. Ay.
Dolgu topuk giyecek, kundura giyecek.
Abo.
Koca karımı ben lastik giyecek boyuna.
Aşk olsun. Koca adam giy lastiği, herkes giy lastiği.
Narış lastik giy düğünündekine.
Oo. Narış genç kız gı.
Güzel Narış ne yaptım ben?
Evet arkadaşlar şu anda da var. Anamla birlikte gidiyoruz. Toplaya toplaya günlük işlerimize başladık. Bugün arkadaşlar. Herkese selamünaleyküm. Değerli YouTube ailem.
Ali Ali kıpıtı yaptı ne yapar?
He?
Ali kıpıtı yaptı.
Ay şuraya bak gördün mü? Şurada var.
Farklı.
Ay burada daha çok var anne, gördün mü? Bunlar geç açmış anne, burada geç.
Hmm.
Hmm. Kız daha güzel de koydum burada ya. Anacığım. Şöyle.
Bak güzel güzel gözükecek Hakan.
Ay kız dur oradan, dur okey dur bakalım gel. Uçma uçak gibi. Havaların yakın diye uçuyor ya bu anam. Evet.
Ama
Anam işim var diyor.
hayvana var, ne orada kalsa? Ekmeği oraya yiyeceğim ta.
Oo, bak alan çiçek alsana bak, insan çiçek getireceğim. Hayatının çiçeği bak. Aa. Mis gibi süm, sümbül kokusu gelsin evlerinize. Al bakayım. Ay.
Şu sopa yatarsın gel.
Ne güzel bak. Bak evimizin önü ne güzel oldu şöyle. Kara kara su oldu kız ana. Akcan mı sıvı yani?
Ha? Ya beyazı başlamış ha.
Sıvı akcan mı? He?
Beyazı.
Oo.
Ya ya
Güzel gözüküyor değil mi? Ne güzel oldu.
Hakan bakın içi de olacak mı? Mineral sıvı.
Ben ne bileyim.
Nasıl olacak? Ya onu çimenden yapsınlar.
Onu çöpe de yapsın be.
Ha. Ona gerek yok. Ama bayılmayacaklar ne olacak?
Boyalı.
Direkt yapalım.
Şimdi ne bileyim ben ben. Gelsin o zaman bakayım. Evet arkadaşlar. Bak tren arka tarafı. Biz mesela orası koru gibi ağaç büyümüş orada. Ben de baksana.
Burası sever olur yeri.
Oo.
Allah taşıda.
Evet arkadaşlar gidelim bakalım şöyle. Bakın. Şöyle. Bak bunlar ne ağla yapmış ağla.
He?
Bak o yanları ağla yapıyorlar bak o yanları.
Kim yapıyor?
İşte böyle bunları bak böyle buradan ağla açacak böyle tekrardan böyle.
Belediye şey, hava mı?
Değişiyor işte. Değişiyor ha. Bunun halası değişiyor. Böyle bunu ağla geliyor.
Sağlam.
Sağlam ama kuruyamış koymayayım artık.
Tele değişiyor mu?
Tabi değişecekler herhalde.
Şimdi değil sağlam ama.
Hep kazıklar değişti.
Nerede yapamam ben da.
Yani dikiyor baksana ya tafada.
Beyaz yani dikişe şey şuraya okuluyor ya.
Allah yok tane.
Kim yapıyor bunu? Bir kale yapıyor mu?
Ne bileyim ben. Şu hikaye değil. Şirket yap ha. Gel gidelim bakayım.
Evet, var belki daha beş yüz euro tabii şimdi.
Hı. Tabii ne kilosu kaç kilo geliyor? Fırdılaya. Tren gelmemiş değil mi ta? Tren gelmemiş. Annem gidiyor önden. Hmm. Hım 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 da hım hım yar. İşte buraya bizim. Evet arkadaşlar. Bakın böyle trenden doğru gidiyoruz biz takır tukur. Bacağımız <laughs> kırılması iyi. Bak şu ürük var anne.
Nereye bu?
O ürük hep gitmiş trene taşı kenarında bitmiş. Orada keseli onları değil mi? O aşağıda bir şey koyurlar değil mi? Bu yanda kesiyorlar diye. Kumelak burada. Bak şu dut var. Geçen de büyümüştü bu dut değil mi?
Neydi bu lan?
Değil. Dut, dut muydu bu?
Tut tut geçen bunu kesti adam. Bak yine büyümüş tutlarını. Taşı kenarı neyle büyüyor?
Ama ceviz var bu.
He?
Ceviz var.
O ceviz.
Ceviz var burada.
Onu da kesti. Yok o ne ya? Dibi gaz kalın o.
Aa.
Tabii.
Ceviz var mı?
Gaz kalın ana. Kesilmiş kesilmiş dibi.
Belki ceviz uğrakan bu.
Bunu keserler burada koymaza. Bak tren geldi onda.
Aa, şuradan geçip geçip vuruyordu biz ya.
Hep diken oldu baksana.
Ay. Abi temizle ben burada bir, bir inek kanı hem kan doyuramaz.
Her diken. Doyuramaz. Hep bak şu tarafa inek çıktı baksana yatağa gitti. Orada inek çıktı baksana ya.
Aa.
Bunlar nasıl temizleyecek anne?
Hadi be.
Aa. Gelme, hindiler koşu koşu geliyor anne. Hindiler koşu koşu geliyorlar. Gı, inanmazlar kimse. Baksana araba çıkacaklar. Gelme. Gidi. Kız geliyorlar gı ana.
Hı?
Abu kız geliyor anne ya. Boğuruyorlar gı. Gelirdiler haydi gazla hindiler.
Gidiyor gidiyor.
Abu ay düşecek maskasına. Neyle boğuruyorlar hindiler? Gelme gidi. Bak bak karşı sesimiz ne yapmayacak görüyor musun? Gelme gelme git dedi. Bak boğuruyorlar.
Ne?
<laughs> Gelme. Gelme git git git. Vallahi çok fena oldu.
Şu an hava yeni böyle.
Çok dövüş ediyorlar bunlar.
Bu geçtim ben bayramda. Ben bu gezeriz bayramda foto geçeceğim ben.
Ayvah. Bak gurur geldi. Aleykümselam. Bak geldi. Abu kız vurma kız. Vallahi özür zıplarlar. Ne yapıyorsunuz? Isırmışlar hindi şimdi de eyvah. Yandık. Yandık. Evet arkadaşlar. Sizlerle birlikte böyle. Bakın son durum böyle. He? Bizimkiler geliyorlar. Nereye geliyorsunuz? Anne patates nerede gay?
Sepet de orada.
Yemek yapayım ben. Patates pişireyim. Patates pişireyim. Bak geliyorlar.
Poşetim güzel.
Anası dolu bu.
Lavabosu tencere onları yama.
Ne oldu? Tren geliyor. Adamım benim. Ne yapıyor? Keltoş. Bunlar beni tanımadılar herhalde. Bunlar saldırıyormuş arkadaşlar. Aman. Bir kişi gelmişler de komşumuzu saldırmışlar. Yani bunlar da nazar değdi herhalde. Ne oluyor Şam? Yandık.
Artık bunlara kefil olmam. <laughs> Trenimizi çekelim mi? Bakınız böyle. Arkadaşlar. Çiçeklerimiz, oturma yerimiz yeşilleniyor. Güzelleşiyor vallahi. Hanım elleri açıyor. Ay, ızgara hanım elleri. Köy vallahi yeşilleniyor. Gerçi bizim çevre düzenimiz yok da. Olsun yeter. Evim yön, aman evim olsun da be. Kişiye muhtaç değilim. Bir avuç toprağım olsun, kendi toprağımız olsun. Tren de geliyor. Soğuk çıktı. Tren geldi. <laughs> Ne oldu? Bunlar benim koruyucularım. Biri şeker, biri kahve, biri süt. Gidi bakay. Durmay, arabanı çıkmay. Tren de geçiyor. Geldi. Geçiyor demek ne demek? Aleykümselam. Hadi bakalım. Evimize gidelim. Yemek yapmaya gidelim. Yemek yapmaya. Evet arkadaşlar. Çiçeklerimizi topladık. Geldik evimize. Neler yapıyorsun Şafak teyze?
Bakarım şunu.
Makarna pişiriyor. Hmm. Saatimiz oluyor, doluyor. Ay, saat burada karşıda saat ya. Al bak saat sorabilirsin burada, bakabilirsin.
Bari bir çivi değil de yapamadım o.
Aa bak şöyle dursun ha. Evet. Evet arkadaşlar.
Duvara dedim onu.
Evet. Annem salatamızı yaptı. Evimize geldik. Bakın. Bakınız. Tatlımız. Tatlı gördünüz mü? Hakan Çelebi'nin elinden çıtır çıtır. Hış hış. Yaptığım tatlı. Mükemmel bir güzel oldu. Anlatamam size. Burada makarnamız, çiğli makarnamız var. Ee, bir tane de tavuk patatesli, tavuk göğsüyle e, patatesli yemeğini yaptım. Ee, inşallah iftarda yürürüz. Güzel olmuştur. Anne nasıl olmuş yemek?
Bilmiyorum tadını.
Tadını bilmiyoruz da görünüşü nasıl ama? Mükemmel. Perfect, perfect, beautiful, beautiful.
Bakın.
Şey nasıl oldu?
Gördünüz mü? Kat kat baklava. Kat kat baklava. Uy, elim acıdı. Yani elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Bakın. Şafak Hanım neşesi yok gibi diyorlar. Gülüyor bakayım biraz çok.
Karnı aç.
Anamın karnı aç, karnı karnı ırmazan dolayısıyla ee, biraz böyle oluyor. İşte öyle iyi kötü gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Sağlık olsun.
Tabak kutu turşu da koyuyor böyle.
Turşu, ay anam turşu güya ay.
Canı isteyen yer.
Ay salata da var ya kana.
Bu başka başka.
Aman anam o başka bu başka da ya. Koy bakalım turşuları. Ay, az az onları, az onları. Ziyan olmasın. Gördün mü bak kabus turşumuz bitti bizim. Ay kız mancar gibi doğradıysa niye küçük küçük niye yarayacak o?
Çatala gelsin.
Oo, ana bak bakayım buraya kız. Hmm. <laughs> Hazırlık zamanı. Beber koy anam. Beber erkense be öyle çatı çuturuyoruz işte. Ay canım çekti. Ay. Ay. <laughs>
Mis gibi kokuyor lan.
Kokuyor değil mi suyu?
Hı, tamam yeter.
Yeter yeter. Ya onun bir yarısını yaparız. Onun için koy onu da. Güzel bak. Alacak böyle koyacak. iki yüz yirmi beş liraydı. Bedava.
Ne olacak bu?
üç, üç, dört defa sofraya koyduk.
Sıraya giriyor millet.
Yani yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş alacak işleriz yapacaksınız. Ay kedi gel. Isırma. Git. Aa. Kedi ısırıyor kediye. Düşüyordu beni. Kedi ayağım bas ya. Ana. Dışarıda yağmur başlamış. İnce ince. İnce ince bir yağmur yağıyor şu an. Islansak mı ıslan ama ıslatıyor insanı. Güzel bir e, atmosfer. Bakın kırmızı güllerimiz açıyor. Oo, ne kadar güzel. Artık tam bahar havası. Bahar havasında şöyle güzellikler içinde. Selamlar, sevgiler olsun. Ee, benim kulağıma bir şey geldi. Çatal ağzından, e, çatal ağzına ben bir şey demişim. Ne demişim? Ee, orayı kötülemedim. Beni, ben Çatalağzı halkından bir şey görmedim. Yani sıkıntım yok kimseyle. Hani Samat'e demişler. Ben hiçbir yeri küçümsemem. Kendi Zonguldak'ımı, Türkiye'mi seven, vatanını, bayrağını seven bir gencim. Hiçbir zaman da ayrım yapmam. Bunu buradan açıklık getirem. Ee, hani kalp kırılacak bir şey yaptıysam özür dilerim. Ama kesinlikle ve kesinlikle e, hiçbir yeri küçümsemem.
Kendi doğduğum toprakları da neden küçümseyeyim ki? Öyle bir şeyim olmasın. Ha ben ne demişimdir? Dağlar içinde yaşayamam demişimdir belki de. Öyle demişim. O, ben burada ifademi, kendi ifade özgürlüğümü kullanabilirim. Her yerde insanlar, her, herkes söyleyebiliyor. Kötü bir şey yok ki burada. Ben e, böyle etrafımda açık öyle yerlere bakıyoruz. Hani ben kötülükten bir şey konuşmam. Bakayım. Bu tren de gidiyor Çatalağzı'na. Ya. O yüzden ben Çatalağzı pazarına da geldim. Kilimli'ye de gittim. Efendim e, Çatalağzı'ndan çok takipçilerim de var. Onlarca takipçilerim var. Yani bir şey dediysem burada söylesinler. Ben buradayım yani, ben bir şey de, yani demem. Kendi vatanımı şey yapmam yani. Şaşıyorum yani bazen. <laughs> Hiçbir şey de yok. Aman dostlar bakın. Hinlerim bakın siz. Küçük şeyler için herkes bir bahane uyduruyor herhalde hayatta. Bir şey yok. Şakım camdan bakıyor. Gördünüz mü? Anne bay bay yap bakayım. <laughs> Anam bay bay yapıyor. Evet. Tatlımızı güyelim arkadaşlar. Tatlımızı.
Bir saat var. Bir saate böyle gidelim.
Bir saat var mı? Oo.
Bir saate gidelim.
Yemekler hazırlanıyor arkadaşlar.
Şimdi gidiyor.
Evet arkadaşlar. Tatlımızı güyelim burada. Güzel bir şekilde. Bakınız.
Baba yiyormuş, katı değil.
Kat olur mu? Çıtır çıtır. Çıtır çıtır baksana. Tam baklavalık. Babamın dişleri damgos tabi gırul dişleri ağzında. Ne kadar güzel olmuş. Hmm.
Çok mu çok? Soru diyorsun.
Yine o. Yaptık yürüyüz Allah Allah. Ne kadar güzel olmuş. Hmm. Vallahi güzel oldu bak tatlımız.
Şerbeti bol olacak, bol.
Yok yok iyi iyi. Çok şerbetli çok çok şerbet boğuyor.
Böyle yüzünde olacak bu şerbet.
Ya içinde çekti onu, çekti. Evet arkadaşlar bakınız. Buyurun tatlımız. <laughs> Yemeklerimiz de hazır.
Turşu da al içeriye götür.
Turşuyu da getirdi anam içeri.
Götür oğlum.
Şöyle şunun içine şunu koyayım ben. Hadi bak tatlı.
Ekmek var, şu ekmeği de götür.
Bayağı iyi değil böyle.
He?
Bayağı güzel olmuş. Sırma gibi olmuş. Güzel olmuş tatlı.
Ta kare yaparsın.
Bu arada güzel. Neyse baksana. Bak arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle güzel.
Hadi bakalım. Anam yemekleri yapıyor. Anne yaptın mı yemekler, pişti mi?
İnşallah o ne zaman bu
Onu ben altıda altıda koydum. Pişmiştir belki. Vallahi tahta göçü onu.
Çok da hamur olmaz abi.
İyi olmaz ya. Onun tahta göçüğü vardır. Evet arkadaşlar. Heh. Karıştı bakayım ona. Patates pişmiş mi?
Patates yeni mi attı?
O zaman altta attım işte. Pişirmiş daha.
Çok şey diyor olmaz. Hamur gibi şeysi.
Ezilmesin bari o zaman. Arkadaşlar bakalım yemeğimizi neler yapmışım. Hakan Celebi bakınız. Bunu ben yaptım.
Hamur mu?
Bakın yavuyu ana. Oo, güzel olmuş kız ana. Baharatlı yine yaptım ben bunu. Göğüslü tavuk arkadaşlar. Güzel olmuş değil mi? Güzel gele yaptım. Buyuruyor arkadaşlar. İftar menümüz böyle. İftarımız hazırlanıyor. Salatamız hazır. Oo, ana makarna var mı burada?
İçeride.
İçeride anam. Evet arkadaşlar burada da makarnamız, kelebek makarnamız. Hmm, kanatlanıyor makarnamız bizim. Ne güzel. Ne güzel yapmışlar. Teknoloji makarnalı böyle kesiyorlar, yapıyorlar. Biz bir şey kuru yatıyorlar. Hakikaten değişik yani. Çiğli makarna arkadaşlar. İnek kaymağı yoğurdu üzerine kavuruyoruz. Makarnayı, haşlanmış makarna üzerine döküyoruz. Yoğurdu kendi kaymağını kavurup dökebilirsiniz. Biz süt, çiğ sütün kaymağını azıcık alıyoruz, döküyoruz. Anlayacağız. Burada böyle. Efendim burada tatlımız, turşumuz, salatamız mevcut. Bizlere afiyet olsun. Hadi bakalım, izlemeyi bol yorum ihmal etmeyin inşallah.
Safurumuz oldu arkadaşlar. Allah kabul etsin niyetlerimizi. Sabaha karşı. Sabah ezanı.